Başlattım Merhaba ilaçlar bugün sizlerle Diye yanımda arkadaşım Suat Aydın'a Arkadaşımla birlikte bisiklet süreceğiz Hadi bakalım sürün o zaman evet. Çarpışmayın Dikkat edin Çarpışmadan Elini bırakma sakın ha Elini sakın bıraktığını görmeyin. Çarpışmayın. Dikkat edin. Dikkatli sürün. Elini bıraktığını görmeyeceğim diyorum Mehmet Emin. Bak kızacağım şimdi sana. Hadi bitiriyorum. Gelin bir iki konuşun. Konuşma biraz sizden. Ne yapıyorsunuz bakalım gençler? İyi. Nasıl biz Bir gidiyor? biz, de biz artistik yaparız. Ne yap nasıl gidiyor bisiklet sürmeler? Evet. Sen ne yapıyorsun Mehmet Emin? Alperen, Öğretiyor. Alperen sen tek ellerini bırakmıyorsun değil mi? Tehlikeli iş yapmıyorsun. Ya işte ben bir dakikada yapılıyordum şey. şey. Hayır hayır. Bir dakikada yapılıyordum. Hayır o tehlikeli. Kusuru ellerinizi bırakmayacaksınız. Sonra yapmayacaksınız, ellerinizi tamam. bırakmayacaksınız. Tamam. Tehlikeli, tamam. tehlikeli bisiklet sürmeyeceksiniz. Tamam. Çok hızlı da sürmeyeceksiniz. Bir tur daha atalım, ondan sonra videoyu kapatırız. Tamam ben bay bay değilim. yapıyorum. Hadi çabuk olun o zaman biraz. Bekliyorum. Çocuklar işte. Hayır ellerini bırakma diyorum Mehmet Emin. Sen niye böyle yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar. Merhaba Alper Bey. Alperen Bey. Mehmet Emin. Hadi kaba diyorum. Gelin konuşma yapın kaba diyorum. Görüşürüz. Yapın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoya inşallah. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.